Bir yazar bir kitaptan herkese merhaba. Evet, bugünkü ilk kitabımız George Orwell'in müthiş kitaplarından biri olan bin dokuz yüz seksen dört. George Orwell bin dokuz yüz üçte Hindistan'ın Bengal eyaletinin Motihari kentinde doğdu. Ailesiyle birlikte İngiltere'ye döndükten sonra öğrenimini Eton College'de tamamladı. Gerçek adı Eric Arthur olan Orwell, bin dokuz yüz yirmi iki yirmi yedi yılları arasında Hindistan İmparatorluk Polisi olarak görev yaptı. Ancak imparatorluk yönetiminin iç yüzünü görünce istifa etti. bin dokuz yüz ellide yayımladığı Bir Fili Vurmak adlı kitabı sömürge memurlarının davranışlarını eleştiren makalelerin derlemesidir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru yazdığı Hayvan Çiftliği, Stalin rejimine karşı sert bir taşlamadır. Orwell'in en çok tanınan yapıtlarından bin dokuz yüz seksen dört, bilim kurgu türünün klasik örneklerinden biri olmanın yanı sıra modern dünyayı protesto eden bir romandır. Burma Günleri ise Orwell'in Burma'daki bugünkü adı Myanmar, İngiliz sömürgeciliğini dile getirdiği ilk kitabıdır. Orwell bin dokuz yüz ellide Londra'da öldü. Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Partinin dünya görüşü onu hiç anlamayan insanlara çok daha kolay dayatılıyordu. Her şeyi yutuyorlar ve hiçbir zarar görmüyorlardı. Çünkü tıpkı bir mısır tanesinin bir kuşun bedeninden sindirilmeden geçip gitmesi gibi yuttuklarından geriye bir şey kalmıyordu. George Orwell'in kült kitabı bin dokuz yüz seksen dört, yazarın geleceğe ilişkin bir kabus senaryosudur. Bireyselliğin yok edildiği, zihnin kontrol altına alındığı, insanların makineleşmiş kitlelere dönüştürüldüğü totaliter bir dünya düzeni, romanda inanılmaz bir hayal gücüyle en ince ayrıntısına kadar kurgulanmıştır.
Geçmişte ve günümüzde dünya sahnesinde tezgahlanan oyunlar düşünüldüğünde ütopik olduğu kadar gerçekçi bir romandır bin dokuz yüz seksen dört. Güncelliğini hiçbir zaman yitirmeyen bir başyapıttır. Yalnızca yarına değil, bugüne de ilişkin bir uyarı çığlığıdır. Ve kitabın iki yüz yedinci sayfasından bir alıntı yapıyoruz. Mal üretimini kısıtlayarak halk kitlelerinin yoksulluğunu sürdürmek de yeterli bir çözüm değildi. Kapitalizmin son aşamasına geldiği kabaca bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz kırk yılları arasında büyük ölçüde böyle oldu. Birçok ülkenin ekonomisi durgunluğa bırakıldı. Topraklar ekilmedi, yeni makine yatırımları yapılmadı, halkın geniş kesimleri çalıştırılmadı ve yarı aç, yarı tok devlet yardımına terk edildi. Ama bu da askeri bakımdan güçsüz düşürmesine yol açtı ve getirdiği yoksunluklar açıkça gereksiz olduğundan muhalefeti kaçınılmaz kıldı. Sorun dünyanın gerçek zenginliğini artırmadan sanayinin çarklarının nasıl döndürüleceğiydi. Üretimin sürdürülmesi ama ürünlerin dağıtılmaması gerekiyordu. Uygulamada bunu gerçekleştirmenin tek yolu da savaşın sürekli kılınmasıydı. Savaşın asıl yaptığı yok etmektir. Ama ille de insanları yok etmesi gerekmez. İnsan emeğinin ürünlerini de yok eder. Savaş, halk kitlelerini fazlasıyla rahata erdirecek, dolayısıyla uzun sürede kafalarının fazlasıyla çalışmasını sağlayacak araç, gereç ve donatımı paramparça etmenin, stratosfere yollamanın ya da denizin dibine göndermenin bir yoludur. Savaşta kullanılan silahlar yok edilmese bile silah yapımı, tüketilebilecek herhangi bir şey üretmeksizin iş gücünü kullanmanın uygun bir yoludur. Söz gelimi bir yüzen kalede birkaç yüz şilebin yapımında kullanılabilecek emek yatar. Sonunda kimseye somut bir yarar sağlamadan sökülüp hurdaya çıkarılır ve yeniden büyük emekler harcanarak yeni bir yüzen kale yapılır. Savaş uğraşı ilke olarak her zaman halkın basit gereksinimleri karşılandıktan sonra geriye kalabilecek üretim fazlasını tüketecek biçimde tasarlanır. Uygulamada halkın gereksinimleri hiçbir zaman yeterince değerlendirilmediği için sonunda zorunlu gereksinimlerin yarısı hep eksik kalır ama bu bir avantaj olarak görülür.
Ayrıca kesimlere bile sıkıntı çektirmek bilinçli bir tutumun sonucudur. Çünkü genel bir yoksunluğun hüküm sürmesi küçük ayrıcalıkların önemini artırır ve böylece bir kesim ile öbürü arasındaki farkı büyütür diyor George Orwell bin dokuz yüz seksen dört isimli kitabında. Kitabın yazarı Hüseyin Demir. Kitabın ismi altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olayları ve Efsun'un Son Mektubu. Kitap Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı. Gökkuşağı renklerine ayrılır mı? Bilakis ışık kırıldıkça güzelleşir. Gökkuşağının tanımını ilk kez yapan Aristoteles'e göre şehir, farklı dil, din, ırk ve rengin tasnif edilmeksizin bir arada yaşadığı yerleşim yeridir. İstanbul bir şehirdir ve herhangi bir şehir değildir. Bu hikaye bir dünya mirası olan İstanbul'un nasıl bir balta darbesiyle renklerine ayrılmaya çalışıldığını konu alıyor. Okurken ayrılamadığını bir kez daha hissedeceksiniz. Masal gibi ama gerçek bir hikaye ile. Kitabın yazarı Ceynur Pehlivan. Kitabın ismi Böğürtlenli Dudaklar. Kitap Sume'de Nameler Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın ön sözüne bakıyoruz. Sanatçı söyleyecek sözü varsa bunu isterse kağıda yazar, roman olur, öykü olur, deneme olur, isterse tuvale yazar, resim olur, isterse notaya döker, müzik eseri olur, isterse bina yapar, mimari olur.
Bütün sanatlar gibi roman sanatı da bir gelenek üzerine kurulur. Bu gelenek yalnız roman geleneği değildir. Toplumun kültür geleneğini yaratan bütün davranışlarının tarihidir. Sanıyorum Ceynur Pehlivan zengin kültür geleneğimizden esaslı bir biçimde yararlanmanın gereğini duyan bir romancımızdır. Aslında her insan bir romandır ve biraz kahramandır. Gün gelir anlar ki harcadığı tek şey hayalleri değil, zamandır. İşte Ceynur Pehlivan hem hayallerini, hem söyleyeceklerini, hem de o güzel zamanlarını harcayacak bizleri böylesi güzel bir esere kavuşturmuştur. Tebrikler, teşekkürler. Arif Alasya. Ve bir diğer kitabımız Pervin Yiğit'in denemelerden oluşan bir kitabı Ferima. on bir Haziran bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Lefkoşa'da doğan Pervin Yiğit, iki bin beş yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe ve Sosyoloji bölümlerinden lisans derecelerini, iki bin yedide de Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe bölümünden yüksek lisans derecesini aldı. Sonrasında doktorasını yapmak için İngiltere'ye Sussex Üniversitesi'ne gitti. Buradan entelektüel tarih doktorasını alarak aynı yıl Kıbrıs'a dönen Yiğit, çeşitli üniversitelerde tarih, felsefe ve sosyoloji alanında dersler vermeye başladı. Halen Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışan Yiğit'in çeşitli düşünce ve sanat dergilerinde yazıları yayımlanmaktadır.
Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Elinizdeki kitap size gökten düşen, düşecek olan elmaların vaatlerinden çok, öznenin ayakları bulutlara basarken afalladığı, o bildiğimiz hayatların detaylarında var olan anlamları vaat edecek. Bu vaat, hareket eden her şey gibi anlar, yollar, yıllar, duygular, futbol, politika, felsefe, anılar, tarih ve zaman gibi yazarın hareket ettikçe acıyan zincirlerini harf harf, kelime kelime bize sunacak. Pervin Yiğit yaşanmışlıklarına, okumuşluklarına, hayatına ve başka an ve hayatlara bakışının hikayelerini cesur bir soyunmuşlukla bizlere yaşatıyor ve bu öykünmede kendi yollarımız illaki Pervin'in hikayeleriyle kesişiyor. Kendine üşenmeyenlerin buluşacağı bir alanın yegane karanlığını aydan aldığı dolunay zamanlarında yaşananların şahitliği bir anda Kıbrıs gibi bölük pörçük duygulara sahip bir adaya yüklenemeyen anlamları ve tüm bu sorgulamalar arasında her şeye rağmen hissettiği şeyleri çocuksu bir telaş, çimlere uzanmış bir huzursuzluk, kaçamamanın tüm mahareti ve kelimelerdeki cesaretle gülümsetiyor. Ve kitabımızın elli sekizinci sayfasından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım. Küçük denizimizde büyük balıklar olunca bir süre sonra insanların bizi gördükleri gibi görmeye başlıyoruz kendimizi. Yaptığımız rol ikiye katlanıyor. Kendi biçtiğimiz rolün yükünün üzerine farkında olmasak da toplumdaki diğer insanların bizlerden bekledikleri üzerine kurulu olan hayatımızın ağırlığı da ekleniyor. Jean-Paul Sartre'ın dediği gibi diğer insanlar bizim cehennemlerimiz olurken biz asıl cehennemin kendimiz olduğunu fark etmeden yaşayıp gidiyoruz. Bizden beklenen şekilde iyi evlatlar oluyoruz. Hemen evlenip çocuk sahibi oluyoruz. Geleceğimizi garantiye alan bir iş yapıyoruz. Ailemizin siyasi partisine oy veriyoruz ki iktidarda olduklarında işimize yarasın. Kısacası yakınımızdaki insanları tatmin eden iyi ve başarılı insanlar oluyoruz bu küçücük adada.
Truman'ın dünyasında zihninden başka her şey kontrol ediliyordu. Sözde iyiliği için olan kameralar sadece zihnine girememiş, insanlar Truman'ın sadece düşüncelerine hükmedememişlerdi. Bu yüzden ne gerçekten ne hissettiği izlenebildi ne de kaçma cesaretini nereden bulduğu anlaşılabildi. Aslında bizim de zihinlerimizin özgür ama Immanuel Kant'ın dediği gibi aydınlanmak için bilmeye cüret etmek gerekir ve bizde bu cesaret olmadığından Truman gibi kaçamıyoruz diyor kitabın elli sekizinci sayfasında. Böylece programımızı tamamladık. Kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.